Bu ticareti, bakın ürünü değil, ticareti anlatarak sevdiklerimle bir ku- e, bir ticaret kurdum, bir piyasa kurdum ve bundan dolayı şirket her ay bizlere, bütün arkadaşlarımıza ödemeler yapıyor. Peki sizce bu iş ne kadar ciddiye alınabilir? Sizce bu iş gerçekten bir iş mi? Emek vermeye değer mi? Piyasada buna benzeyen yüzlerce firma var ve her biri de biz çok iyiyiz, biz çok iyi kazandırıyoruz, biz şöyleyiz, biz böyleyiz. Bu işi, bu işe, bu ticarete ya da bize neden güvenesiniz ki? Neden mi? Çünkü biz gerçekten çok iyiyiz. Biz gerçekten çok iyiyiz yani. Ve bizim mesleğimiz bu iş ve biz gerçekten dürüst insanlarız. Bizi inceleyebilirsiniz. Sosyal medyaya girin, Instagram hesaplarımıza girin. Benim, eşimin ve ekip arkadaşlarımın kağıt üzerinde her şeyi ispat etmeye hazırız. Dolayısıyla doğru zamanda, doğru insanlarla, doğru projede olduğunuzda sizin de hayatınız değişir. O yüzden bizi öncelikle iyi inceleyin. Mesela YouTube'a girin, videolara bir bakın. İşte ne bileyim Instagram'a girin, videolara, profillere bakın. Kimle muhatapsınız ve gerçekten bu iş bu insanlarla yapılır mı? Piyasada o kadar çok kötü niyetli insanlar var ki o yüzden ön yargı yapmamak mümkün değil. Ben ve eşim kırk üç ayda otuz beş milyon T L para kazandığımız bu ticareti size bu gece anlatmaya çalışıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bu kadar yüksek gelir elde edebileceğimiz ticaret ve şirketi hep birlikte dilerseniz bir inceleyelim. Bizim firmamızın adı A Y M Net. Açılımı Aktif Yaşam Merkezi Network'ü. Kurucusu iş adamı İlhan Sağlam, eşi Sibel Sağlam'la birlikte Bursa'da genel müdürlüğü olan bir firma. Ve iki bin dokuz yılında danışmanlık şirketi olarak kurulmuş, iki bin on beş yılına kadar çalışmalarını yapmış, eczanelere ürün geliştirerek klasik bir ticaret kurmuş bir firma. iki bin on beş yılında doğrudan Satış Derneği'ne üye olarak network marketing sektörüne giriyor ve amatörce başlanılan bu yolculukta Profesyoneller Ligi'ne çıkmayı başarıyor firma. Covid sürecinde sistemlerini güncelleyerek